Söyleyeyim de görün siz. Ne, ne, ne oldu? Çocuklar, bence siz de ön, önceden Remzi'ye haber verin. Doğru diyorsun Tanju abi. Hadi yürü Canan. Babama haber verelim. He? İyi, daha gelmemişler. Tanju abi önceden söyleyin dedi. He. İyi o zaman. Şimdi onlar gelsin de artık bakalım neler oluyor. Merket, senin yanındaki ne? Ne olur ne olmaz diye her zaman yanında buton taşırım Necati. He, anladım. Heh, işte baba bunlar. Hmm, şimdi gör, şimdi görürsünüz siz. Yakalayın çocuklar. Hmm, sanırım bunu yapabilirim. Eh. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Okulumuzda yabancılar vardır. Aa, bakın bana benzeyen öğretmenim gelmiş. Hmm, demek sizler. İşte benim yapabileceğim başka bir şey yok Şakir. Gerisi senin derslerini iyi yapmana kalmış. Hadi o zaman geçin de bakalım derse. Kim kazanıyor görelim. Hadi bakalım. Ne? Evet. Ne? Şimdi sonuçları açıklıyorum çocuklar. Siz de gelin yanıma. Kazananlar Kumpir yaşasın. Şakir oley. Ve Canan yuppi. Maalesef Cemşit kazanamadı. Of ya. Neyse. Hadi gidelim artık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kameradan ayrılmayın. He, bu arada yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.